On bir kişiyiz. Çatıda makinalımız var. Yüz Amerikan altmış yerel askerin yarısını vuracak gücümüz var. Komutanım, ölmek için emirlerinizi bekliyorum dedim. Arz ederim.
Sevgili kardeşim, dört Temmuz iki bin üç günü atalarımıza layık olamadık. Adalet için, zulmü önlemek için, şerefimiz için ölemedik. Şimdi ben bunu senden istiyorum.
Abi ileride çevirme var.
Adın nedir?
Polat Alemdar.
Erbil'e niye geldiniz?
Ticarete.
Ne ticareti?
İnsan ticareti. Buralarda ucuzmuş adam alıp satmak.
Yeri arama yapacağız.
Gidelim.
Kim bu adam Allah aşkına?
Türkiye'de özel kuvvetler için çalışmış. Son görevinde Türk mafyasını çökertmiş.
Ya diğerleri?
Kendi ekibi özel birlikten.
Dağı Kürtlere, çölü Araplara, petrolü de kendilerine ayırdılar. Bizimse gidecek yerimiz dahi yok.
Yakında toplantınız var mı?
Var.
Nerede?
Pazar yerinde.
Bomba kimmiş?
Bilmiyorum.
Allah şahit olanlara. Keşke ben de ölseydim.
Yapmayın.
Sam William Marshall. Onun buraya gelmesini istiyorum. Yoksa ne siz ne de biz buradan çıkabiliriz.
Nasıl bir belaya bulaştığının farkında mısın?
Abi!
Sen üstünde oturduğun belanın farkında mısın?
Tamam patlat. Sen benim Kabe'mi patlat, ben de seninkini.